Nasılsınız hanımefendiciğim?
Yani gerginim birazcık şu an.
Değil mi?
<laughs> Çıta çok yukarı çıktı.
Zaten ama yani sizin için önemli değil. Siz zaten evet altı bin.
De ben altı bin. <laughs> altı binimi alayım gideyim.
En fazla yedi bin alırsınız.
Yani yeter.
Zaten çok heyecanlısınız.
Biraz, biraz.
Değil mi? Geçen sefer de çok heyecanlıydınız. Şimdi daha da heyecanlısınız.
<laughs> Evet.
Değil mi? O heyecan yüzünden de olmaz mı bu iş?
Olmaz.
Ah, ah, ah Beril Hanım.
Bakalım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Unutmayalım ki üç tane harf alabiliriz.
Peki.
Üçünü birden alırsak yirmi altı saniyenin üzerine bir saniyecik daha konduracağız. Bundan sonrası ya Saadet Hanım ya siz.
Tamam.
Gelsin mi?
Gelsin.
Geldi bile. Telli çalgıları çalmaya yarayan alet.
Pena.
Mızrap, pena, tezene gayet güzel. Haydi gelsin yenisi. Bir elma türünü soruyorum size. Japonya'da üretilmiş, geliştirilmiş bir elma türüdür ki ünlü bir dağın da ismidir.
Hiç bilmiyorum galiba. Harf alacağım bunda, ne yapayım? Harf alayım.
Dağ, Japonya'da. Yapmayın yahu.
Mm-mm.
Şu büyük büyük elmalar oluyor ya, hepsi birbirinin aynısı, sanki fabrikadan çıkmış gibi.
Hiç bilmiyorum.
Lezzetli de vicdansızlar.
Harf alayım.
Buyurun.
Faji, faja, faju, <laughs> feja. <laughs> Yok bende. Faju değil. Fi, j, fuja,
Fuja mı? Hayır değil.
fuje, fuju, fuji.
Fuji onun ismi.
<laughs> Hiç duymamışım.
Fuji. Siz kaç doğumluydunuz?
doksan yedi.
doksan yedi. Dijital fotoğrafçılığın başladığı zamanlar. Ne demek istediğimi anlarsınız birazdan. Buyurun gelsin.
Allah.
İnsanı aradığı gerçeğe ulaştırabilecek iz, emare.
Kanıt falan mı? Değil.
Bir şey arıyorum, gerçeği arıyorum. İşte bir iz, bir ne buldum?
İp, ipucu. İpucu.
İpucu buldum. Bitsin şu beş harfli cevaplar. Buyurun geliyor. Bir toplumda aynı sosyoekonomik şartlarda yaşayan büyük insan grupları.
Komşu falan diyeceğim, değil.
Demeyin.
Demedim. Aynı sosyoekonomik şey.
Aynı sosyoekonomik şartlarda yaşayan,
Denk, eşit falan mı?
aynı,
Sınıf.
aynı sınıf. beş yüz puan değerindedir. bin altı yüz olur kasa. Şimdi o biraz zor olan kelimeye doğru ilerleyelim. Gelsin. Bir yargıya varmak için başvurulan ilke. Şimdi aklınıza böyle kriter gibi bir şey mi geliyor? İlke diyor bu.
Yasa falan mı diyeceğim?
Mm-mm.
Değil. Yargıya başvurulan ilke. Harf alayım.
Benim de kendime göre nokta noktalarım var. Kusura bakmayın, siz benim nokta noktalarıma uymuyorsunuz.
Kriter.
Kriter değil.
Hmm.
Akla kriter geliyor ama değil demiştim başta.
Ha, demiştiniz. Ay, açılacak. <laughs> Var ne olabilir? Bir yargıya varmak için başvurulan.
Batı kökenli değil zaten.
Hmm. Siz benim bilmiyorsunuz. Konsept değil. Allah Allah.
Kriter olsaydı Kopenhag'dan girerdim işe. Zor.
Hiç yok.
Zor.
Açılacak o zaman.
Bulan var mı efendim? Var.
Bende yok.
Acaba daha önce karşınıza çıktı mı?
Muhtemelen de çıkmadı. Açılsın o zaman.
Dur bir görelim bakalım. Kıstas.
Aa evet ya.
Duymuştunuz değil mi?
Tabii. Ay, hiç aklıma gelmedi ama. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
<laughs> Denerim.
Geçmiş olsun. Bir daha dener misiniz? Tiksinmediniz mi benden?
Ay ne mümkün. <laughs> Size olan hayranlığım dillere destan zaten benim.
<laughs> Peki o zaman. Estağfurullah. Ben de size hayran olduğum için bir laf vardır. Saraç sevdiği deriyi yerden yere vururmuş.
Anlaştık.
Buyurun gelsin yenisi.
<laughs>
Halk ağzında define avcısı.
Korsan değil.
Korsan mı?
Değil.
Hangi halk bu ya?
<laughs> Define avcısı. Harf alayım mı zaten?
Define yerine ne diyorlardı bir de?
Hazine.
Hazine, tamam. De- ne bulduk diyorlar mesela. Ya bizim ahırın altında.
Gömü.
Heh. E onun peşinde olana ne diyelim?
Gömücü mü?
Ne diyelim?
Gömücü.
Gömücü.
Böyle bir kelime mi varmış?
Yedi harfli tek kelime. Vallahi kolay. Buyurun gelsin. Kökü antik Yunan'a dayanan uzun yol koşusu.
Bana zor geldi bence.
Ya bu zor değil.
<laughs> Yok mu?
Şimdi belki ekstra bilgi veriyor.
Uzun.
O yüzden kafanızı karıştırıyor.
Uzun yol.
Desem ki sadece uzun yol koşusu.
Ben de böyle
Orada takılmaz mı? Takılır mısınız orada da?
takıldım şu an.
Ne bileyim yüz metre var. Ondan sonra işte bin metre var. dört bin metre var. Daha da uzunluğu ne diyorlar?
Bilmiyorum. Harf alayım.
kırk iki met- kırk iki kilometre miydi? Öyle bir şeydi galiba.
Harf alacağım.
Harf istediler. E bizde yapılıyor mesela kıtalar arası olan tek bildiğim kadarıyla dünyada. Dünyadaki tek kıtalar arası uzun yol koşusu.
Bilmiyorum. Harf alacağım bir daha.
Çıktıktan sonra da bilmiyorum deyin de ben size sorarım.
<laughs> Bir harf daha.
Bir tane daha.
Mar ay maraton ya. Aa, maraton.
Neymiş efendim? Hiç bilmiyorum.
Aa.
Şimdi kazanma şansınız da kalmadı ya, tamamen yelkenleri suya indirin.
Evet, ben hemen küsüyorum biliyorsunuz. <laughs>
Küsüyormuş gibi yapıyorsunuz bence. Hadi neyse, gelsin yenisi. Hem seyretmek hem takip etmek anlamında kullanılan bir sözdür.
İzlemek,
Çok güzel. İşte bu kadar. Buyurun gelsin yenisi. Güzel soru. Sevdim bunu. Vallahi öyle. Bakalım siz de sevecek misiniz? Ateşten arta kalan gri tonudur.
kül rengi,
Kül rengi. Bu bittikten sonra dört tane kaldı. Buyurun gelsin. İçsel yargısını dinleyen, ona göre hareket eden kişi.
harf alayım.
Buyurun. İçsel yargı nedir efendim? İnsanın kendi kendini yargılaması.
Vicdan,
Heh. Ona sahip kişiye vicdanlı denir.
vicdanlı,
Sekiz harfler bitti. Bir dokuz harfli cevap var ki mastarla bitmekte kendisi. Buyurun gelsin. Bir ihtiyacı veya bir duygu halini sona erdirmek.
bitirmek, bitir, o sığmıyor.
Sığmadı.
Hmm.
Susuzluğunu olmadı.
Gidermek.
O da sekiz harfli.
Hmm. O zaman bir harf alayım. <laughs> Susuzluğunu yat- yatışmak diyeceğim.
Bir düşünün ya, harf almadan da bulursun. Mesela duygu halini diyor. Or öyle düşünelim. Öfke.
Yatışmak, bastırmak, düşürmek.
Öfkesini.
Harf alayım mı?
Peki alalım.
Harf alayım alayım.
Aldık bir harf. O kadar öfkeliydi ki yağmur gibi yağıyordu. Sonra dindirdik.
Dindirmek.
İki kelimeden oluşur efendim, dokuz harflidir. Mastarla biter elbette. Şöyle sorulmuş. Bıkkınlık vermek, huzur bozmak. İki kelime.
Rahatsız etmek çok uzun oldu. Bıkkınlık vermek.
Huzur bozmak.
Uyuz etmek.
<laughs> Yok, o kadar amiyane değil.
<laughs> Harf alayım.
Bir harf alalım. Alalım bir harf. Tam da vallahi bravo.
Can sıkma.
Son iki soru. On harfli cevaplar bunlar. Biner puan birden kazandırır. Neymiş? Gittikçe, zaman ilerledikçe, gitgide.
Gün geçtikçe.
Ha, öyle bir şey işte. Ama bence ikileme gibi olsun.
Harf alayım.
Peki.
Harf alayım.
İkinciye de ihtiyaç var mı?
Aldım.
İlkini nerede bul, neredeyse bulduğunuz gibi. Aynı kökü kullanarak günden güne.
Günden güne.
Bu da son sorudur, son cevaptır. Hem öyle hem böyle kullanılır. Gelsin mi?
Gelsin.
Hadi gelsin. Hem ölmek hem çok yorulmak, büyük zorluk çekmek, iki kelime.
Tükenmek. Bit ha. Canı çıkmak.
Öyle mi?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, hiç harf almadan bildi. Keyifli miydi?
Kısmet. Çok güzeldi.
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Siz vardınız da ondan güzeldi.
Ay.
Hadi şu sempatiye bir alkış daha.
<laughs>